Doğuran bir kadının doğum sancılarını düşünün. O ne büyük acıdır. Ama hemen arkasından öyle bir mutluluk gelir ki, öyle bir mutluluk gelir ki dünyaya. Hayattır o. Merhaba efendim. Ben bendeniz Ali Poyrazoğlu. Gölgede muhabbet ediyorum gene sizlerle. Kalemin ucunu sivriltip kafamı taktığım konular üzerine şöyle bir düşünüyorum derken bugün düştü zihnimin ekranına bir cümle: acılar, mutluluklar yan yana. Büyük mutluluklar çoğu zaman büyük acılarla yan yanadır. Bazen en büyük mutluluklara büyük acılar çekerek ulaşırsınız. Doğuran bir kadının doğum sancılarını düşünün. Ya ben doğurmadım tabii ama anlatan kadınlardan biliyorum. O ne büyük acıdır. Ama hemen arkasından öyle bir mutluluk gelir ki, öyle bir mutluluk gelir ki dünyaya, hayattır o. Bütün acıyı unutur anne. Kucağına aldığı o mutluluğun bedelini ödemiştir. Ben de on, on iki, on üç yaşlarında böyle yaşamıştım böyle bir şey. Bu yan yana olan acı, mutluluk kavramlarını ben de yaşadım. Evet. on iki yaşındaydım galiba. Evet. Ortaokulda mıydım? Neydim yani? Oyun oynarken kolumu kırdım. Hani kol kırılır, yen içinde kalır derler ya. Ne yeni ya? Acıdan bütün mahalleyi ayağa kaldırıyorum. Tedavi, medavi. Kolum alçıya alındı falan. Kolum askıda. Okula gittim. Bir anda okulun en havalı öğrencisi oldum. Bana yüz vermeyen sınıfın en güzel kızları kolumdaki alçıya imza atmak için sıraya girdiler. İşte size acıdan sonra gelen mutluluk. Yani çocuk aklımla diyorum ya kendi kendime. Hani bilsem daha önce kendim kırardım kolumu. Evde söyledim bunu, saçmalama dediler. Kurtuluş Savaşı'nı hatırlayalım. Ne büyük acılara mal oldu. Ama o acılar en büyük ödülü getirdi. Özgürlük, bağımsızlık, yeni bir ülke, yeni bir başlangıç.
Bakın büyük sanatçıların, büyük adam dediğiniz insanların hayatlarına nasıl yoksulluk, nasıl acıların içinde yuvarlanarak gelmişlerdir. Şimdi bulundukları, kendilerini mutlu eden yerlere ne acılar çekerek gelmişlerdir. Bulundukları yerin harcında çekilen o acılar vardır. O sıkıntılardan, o yoksulluktan, o acılardan kurtulabilmek için çok ama çok çalışmak gerektiğini bildiler, öyle de yaptılar. Onlar acının atlarına binip bıkmadan, usanmadan dolu dizgin aştılar uçsuz bucaksız o çöl yollarını, çöl yıllarını. Çok zengin birine sormuşlar, nasıl zengin oldunuz diye. Adam da demiş ki vallahi babam bana beş lira verdi. Onunla gittim beş liralık limon aldım. O beş liralık limonu sattım. Elime yedi buçuk lira geçti. Gittim yedi buçuk liralık limon aldım. O yedi buçuk liralık limonu sattım. on lira kazandım. on liralık limon aldım. Onu sattım on beş lira kazandım. Onu sattım yirmi lira kazandım. Onu sattım yirmi beş lira kazandım. Onu sattım otuz lira kazandım. Sonra da başlarım ulan limonundan dedim. Ne bu beş lira beş lira beş lira dedim. Bıraktım o işi. E peki servetinizi nasıl yaptınız? He, babamdan kaldı. Yani acıyı babası çekmiş. Tatlıyı oğlu yemiş. O kadar şanslı değilseniz, öyle bir babanız yoksa hoş geldiniz acılara. Sizi şöyle alalım. Buyurun buradan çekin çileyi. Allah kimseye vermesin de acı varsa bir işlevi olduğu için var. Hani kendisini rüyada gibi hisseden biri söylenir ya, yanındakileri anlatır ya, bir çimdikle beni ya, bir iğne batır, rüyada mıyım, değil miyim, anlayayım diye ya. Acı bize gerçek olduğumuzu hissettirir. Sanat acıdan beslenir. Derler ya, hani mutlu adamın hikayesi olmaz diye. Tıp acıdan beslenir. E politika da acıdan beslenir. Spor acıdan beslenir. İnsanlar günlük acılarını, sıkıntılarını biraz olsun unutsunlar diye haftada beş gün maç koyarlar televizyonlara. Acı ham maddedir. Acı sizin sermayenizdir. Ustalık onu mutluluğa dönüştürebilmekte.
Şair Hasan Hüseyin ne demiş? Acıyı bal eyledik demiş. Her mutluluk, her sevinç, her gülüş biten bir acının ifadesidir. Ne olur acılarınızın sizi kontrol etmesine izin vermeyin. Siz onları kullanın, kontrol edin. Acıyı bal eyleyin.